Öncelikle herkese merhabalar diliyorum. İsmim Kemal Bayrak. Yaklaşık iki bin ondan beri Arnavutköy'de doğalgaz sektöründe hizmet veriyoruz. Ee, ortağım Emre Gül'le birlikte kendisi yaklaşık iki bin on ikiden beri bu sektörde. Oto alım satım üzerinden, e, ticaretini gerçekleştiriyor. Tuning, modifiye, merkezde bu şekilde işletmesi devam ediyor. E, yaklaşık biz iki yıldan beri böyle bir karar aldık. E, işte oto alım satım üzerinde güçlerimizi birleştirerek Arnavutköy bölgesine daha hızlı, daha aktif, daha pozitif bir şekilde, e, bir mekan açalım. E, en başta galerici algısını değiştirmek istiyoruz. Öncelikle buradan başlamak istiyorum ben. Algıdan kastımız şu aslında bizim. Bugün, e, galericileri insanlar çok özür dileyerek, e, işte mafyadır, araba alınmaz, şudur budur vesaire algılarıyla yaklaşmaktalar. Biz bu algıyı kırmak istiyoruz. Bölgemizde böyle bir algıyla aslında biz, e, sektöre giriş yaptık. Şu anda yaklaşık, e, elimizde otuz civarında, e, aracımız mevcut. Bunların hepsi ikinci el, sıfır olarak çalışmaktayız. Kiralama veya, e, otopark hizmetimiz yok. Sadece alım satım işimiz bu. E, bu konuda da, e, ilerleyişimiz devam etmekte. Şu anda bütün markalarda, bütün modellerde isteğe, arzuya göre limit sıkıntısı olmadan, e, her bütçeye hizmet vermeye devam ediyoruz. Herkesi bekliyoruz. Çayımız, çorbamız, tatlımız her zaman burada aktif. E, aynı zamanda burada açık bir alan, iki bin beş yüz metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz. Burada, e, spor aktivitesine kadar, e, işte semaverimizden tutun, e, nefes alabilecek noktalarına kadar bütün imkanlarımız mevcut. Sadece olayımız burada ticaret değil, dostane ilişkiler yürütmek. Arnavutköy'de, e, ilerleyen dönemlerde İstanbul ve Türkiye genelinde ismimizi belirli noktalara kadar getirebilmek. E, bu konuda da herkesi müsait oldukça çıkıp çıkıp gelmelerini bekliyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Açılışımıza bizi yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza, e, parti başkanlarına çok teşekkür ediyorum. Herkesin ayaklarına sağlık, iyi günler diliyorum.
Ben bin dokuz yüz doksan üç doğumlu Samsunluyum. Ee, ismim Emre Gül. Yaklaşık iki bin on ikiden beri bu sektördeyim. Ee, zaten araba sektörü bizde hani çocukluğumuzdan gelen bir şey. Ee, hani bazı şeylerin çıraklığından gelinmesi lazım. Biz de tabiri caizse bunu söyleyebiliriz yani çıraklığından geldik bazı şeylerin. Ee, bugün şükür böyle bir mekan açtık. Ee, dediğim gibi Kemal Bayrak arkadaşımız zaten Arnavutköy'de doğalgaz firmasında önde gelen isimlerden bir tanesiydi Bayrak Yapı olarak. Kurumsal demir döküm bayisiydi. Ee, kendisiyle bir on on beş yıllık bir dostluğumuz var. Biz güçlerimizi birleştirerek böyle bir, e, yer açmayı kendisiyle karar verdik. İki yıldır da zaten birlikte hareket ediyorduk. Ee, Arnavutköy'e böyle bir nezih bir mekan, e, kattığımızı düşünüyoruz gerçekten. Ee, dediğimiz gibi Yerimiz e, Arnavutköy bölgesi Sancaktepe mevkiinde, e, havalimanı yolu üzerinde sol tarafta AUTO TÜRK diye tabelamızı görecektir müşterilerimiz. Bununla birlikte e, açılımıza teşrif eden ilçe başkanları, e, dernek başkanları, e, sivil toplum örgütleriyle alakalı katılımda bulunan bütün herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. E, bizi yalnız bırakmadıkları için. Bunun dışında da tüm eş, dost, arkadaş, misafirimizi ve Arnavutköy halkını araç almadan bize gelmesini öneririz yani.
Öncelikle herkese merhabalar. İsmim Kenan Bayrak. Ee, yaklaşık on seneden beri Türkiye'nin önde gelen e, birkaç e, otomotiv sektöründe satış danışmanı, satış temsilcisi olarak görev yaptım. Daha sonra kardeşim Kemal Bayrak, ortağı Emre Gül, e, AUTO TÜRK şubesini açtıktan sonra onlarla birlikte ben de onlara katkı amaçlı, destek amaçlı yanlarda bulunmak için e, birlikte çalışmaya başladık. E, Açılış, açılışımızdan dolayı gelen tüm dostlarımıza, dernek başkanlarına, siyasi partilere, eşe, dosta, akrabalara, herkese öncelikle teşekkür ediyorum. Yerimiz Arnavutköy Sancaktepe yolu üzerindedir. Ee, tüm dostlarımızı, tüm misafirlerimizi çay içmeye bekleriz.